Bu videoda sizlerle birlikte yapay zeka DeepSeek bilgisayarımıza nasıl indirilir, bilgisayarda yerel olarak nasıl çalıştırılıp kullanılır bunu öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi DeepSeek tamamen açık kaynak kodlu bir yapay zeka. Bunu bilgisayarımıza indirip dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Tabii ki normalde biz gelip buradan Start Now desek kendi web sitesi üzerinden sohbet edebiliyoruz ama bizim yapmak istediğimiz bu değil. Biz ne yapacağız? Yapay zekayı doğrudan bilgisayarımıza indireceğiz ve bilgisayarımızda kendi kaynaklarımızla yapay zekayı çalıştırıp sınırsız, ücretsiz ve tamamen güvenli bir şekilde kullanabiliyor olacağız. Bilgisayarımıza biz bunu kurduğumuzda internet bağlantısını kapatsak bile yapay zekayı hala kullanabiliyor olacağız. O yüzden dışarıya bir veri çıkışı da olmayacağı için güvenli bir şekilde kullanıyor olacağız. Yapay zekayı bilgisayarımızda çalıştırabilmek için bizim LLM çalıştırabilen bir programa ihtiyacımız var. Bunun için LM Studio'yu seçtim. Güzel bir arayüzü var. Yapay zekayı doğrudan bunun üzerinden indirip kullanabiliyor olacağız. O yüzden bizim öncelikle LM Studio'yu bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. İndirmek için buradan gelip Download butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan kendi işletim sisteminizi seçiyorsunuz. Eğer macOS kullanıyorsanız onu seçersiniz. Windows kullanıyorsanız onu, Linux kullanıyorsanız da onu seçip ona uygun şekilde indirirsiniz. Şu anda ben Windows kullandığım için Windows için bunu indir butonuna burada tıklıyorum. Tıkladığımda gördüğünüz gibi bu inmeye başladı. Bunun indirmesi tamamlandıktan sonra bunu şu şekilde aşağıya alayım. Ben daha öncesinde indirmiştim çünkü. Şu şekilde bize bir exe dosyası gelecek. Bu dosyayı şöyle çift tıklayıp açtığımızda bunu buradan seçip kolayca ileri ileri diyerek bunun kurulumunu yapacağız. Bu kısmı göstermeye gerek yok çünkü zaten bunu yaparsınız. Basit, sadece ileri ileri diyeceksiniz. Bu kadar program kuruluyor olacak. Sonrasında bunun kurulumu yapıldıktan sonra şu şekilde bir kısa yol gelecek. Bunu şöyle çift tıklayıp açtığımızda şöyle hemen çalıştıralım programı. Sizi bu şekilde bir arayüz karşılıyor olacak. Ve burada gelip şuradaki bakın arama kısmı var. Buna tıkladığımızda burada yapay zekaları görüyor olacağız. Bakın burada birçok yapay zeka var. Bunları indirip kullanabiliyoruz. Burada mesela gelip biz DeepSeek kullanacağımız için DeepSeek yazdığımızda bakın bu şekilde burada yapay zekalar görünüyor. Buradan istediğinizi seçip bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Ben bilgisayarıma bu modeli yükledim. Yüklemek için bakın şu şekilde mesela şunun üzerinden göstereyim size. Gelip bakın burada tıkladığımızda şu aşağıda bunun ne kadar olduğu gigabyte olarak görünüyor. Yani bakın buna tıkladığımızda bu da bu kadarmış. Bunu indirmek için gelip buradaki download butonuna bastığınızda bu iniyor. Ben bilgisayarıma yapay zeka Coder V2 Lite bunu yükledim. Bu 10 GB bir indirmeye sahip.
Bunu indirdim. Siz de bu şekilde yani ne yapacaksınız? Şuradaki download butonuna tıklayıp istediğiniz modeli seçip indireceksiniz. İndirdikten sonra zaten yapmanız gereken bir şey daha var. Şunu şöyle kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra şuraya gelip şöyle tıklayacaksınız. Tıkladığınızda burada yapay zekanın üzerine şöyle tıklayıp buradan load model dediğinizde bunun bir tamamlanmasını beklemeniz gerekiyor. Çünkü şu anda biz bunu sohbet etmek istersek çalışmaz. Öncelikle bunun bu şekilde modelin yüklenmesi gerekiyor. Model yüklendikten sonra şu anki gördüğünüz bu kısım bizim chat alanımız olacak. Bu arada yapay zeka ile ilgili daha fazla video için kanalımıza göz atabilirsiniz. Yapay zeka ile ilgili videolar gelmeye devam edecek. Videoya abone olmayı unutmayın. Şu anda bakın gördüğünüz gibi burada tamamlandı. Ben buradan gelip Create New Chat dediğimde bu şekilde açılıyor. Buraya gelip ben mesela dersem ki merhaba, şöyle yazıp mesela gönderiyorum. Gördüğünüz gibi yapay zeka bilgisayarımızda çalışıyor. Yapmanız gereken LM Studio'yu indirip buradan da istediğiniz yapay zeka modelini indirip buradan da gelip modeli yüklediğinizde bilgisayarınızda kullanıyor olacaksınız. Yapay zeka ile ilgili videolar gelmeye devam ediyor olacak. O yüzden kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka dokunun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.